Biz de ondan sonra bineriz.
Betül el salla.
Olmadı ayağı. Bu taraf ayağı Ayağı olmadı ayağı.
Ayağı tam oturmamış.
Anne gerçekten.
Tamam gel, hayır ata bineceğiz.
Lan bu boşalırsa şimdi ya da bu boşalırsa.
Evet, ata bineceğiz.
Elimden damar fışkırıyor. Elini koşma.
Şimdi onlar
Tamam bineceğiz bineceğiz. Dur sıra ver, sıra bitsin abiler gitsin bineceğiz.
Hadi annenin yanına git sen de. O durmayacak herhalde.
Evet evet. evet. Bak abla, bak orada bak. Abla gördün mü? Bak abla, abla. Ver bakayım bana. Bak abla el salla bak İpek Naz. Abla orada bak, el salla, gördün mü? Bak bak karşıda karşıda.
Anne baba.
Evet abla ya, gösterdim sana, abla orada. Dıgıdık sen de mi bineceksin?